Öncelikle aracın ateşleme sisteminde değişen parçalar. Mesela platin belirli aralıklarla değişir. Buji belirli aralıklarla değişir. Ateşleme sisteminde belirli aralıklarla değiştirilecek parçalar bunlardır. Yine e, yakıt sisteminde hava filtresi belirli aralıklarda değiştirilir. E, triger kayışı belirli aralıklarda değiştirilir. Peki triger kayışı nedir? Triger kayışı subaplara hareket veren bir kayıştır. Ve değiştirilmezse aracımız çalışmaz. Çok önemlidir. Aynı zamanda belirli aralıklarda bir yağlama sisteminde değişen parçalar da vardır. Hangi parçalar değişir? Yağ değişir ve yağ filtresi de belirli aralıklarda değiştirilir. İlerleyen sorularda bununla ilgili